Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta PIBBLE olarak, pibble köpek olarak arkadaşlarıma yardım edeceğim. Onlar şu an madene gitti ama çıkacaklar galiba. Şuralarda bir yerlerde olmaları lazım. Hemen şöyle bir aşağı inelim. Hatta ismimizi pibble yapalım arkadaşlar. Fake name set Lia TV pibble olarak değiştireyim. Tamam, şimdi chatte yazdığım zaman pibble olarak gözükecek. Bir bakalım, şöyle yanlarına gidelim, bir görünmez olalım hemen. Heh, tamam, bakalım ne yapıyorlarmış.
Size kaç kere söyledim ben gidip tek başınıza madene gitmeyin diye. Bak üstünüz başınız kömür olmuş.
Ama ya aman abim, bebek Moni ile biz kömür toplamaya gitmiştik.
Evet, kömür topladık, yemek pişireceğiz bunda.
Ya beni deli etmeyin ya. Bırakın o kömürleri. Çabuk üstünüz başınız hep böyle ya. Atma benim üstüme, atma.
Ana arkadaşlar, bebek Lia ile bebek Moni madene gitmiş. Gördünüz mü, üstleri başları pislenmiş. Moni de onlara kızıyor. Ay, bir dakika ya, ben pibble köpek değil miyim? Pibble köpeğin olayı nedir arkadaşlar? Tabii ki göbeğinin yıkanması. Bakın şöyle bastığım zaman sesi.
Ben Pibble, göbeğimi yıka.
Göbeğini yıka diyor. Duyuyor musunuz? Evet, biz de göbeğimizi yıka demeyelim. Aslında yanına gidelim. Ben de Moni'ye böyle yıkanmak istediğimi söyleyeyim. Üçümüzü birden yıkasın. Hadi bakalım.
Ya Moni abi lütfen bizi yıka lütfen, üstümüz başımız pislik oldu.
Sizi var ya ben yıkayamam. Sizi direkt hamama götürmem lazım. Ha bu ne? Bu ne? Bu köpek nereden çıktı?
Ha?
Aa, bu göbeğimi yıka diyen köpek değil mi? İşte o ta kendisi Bay Pibble.
Evet, ben Pibble'ım. Bakın ne diyorum.
Ben Pibble, göbeğimi yıka.
Aa, göbeğimi yıka diyor.
Ya bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bu köpek niye göbeğimi yıka diyor?
Göbeğimi yıka yazayım. Göbeğimi yıka.
Aha, çetede yazdı, göbeğimi yıka diyor. Bak size bir şey söyleyeceğim. Bu köpeği siz mi getirdiniz buraya?
Hayır ben getirmedim de bugün biri yıkanacaksa Pibble Bey ben yıkanacağım. Çünkü benim üstüm başım çok pis. Benim yıkanmam lazım, sizin değil.
Hayır, benim yıkanmam lazım. Ben de çok pislendim.
Aa, ikisi de yıkanmak istiyor. Hey, hayır hayır hayır. Moni'ye gideceğim ve diyeceğim ki
Göbeğimi yıka.
Göbeğimi yıka, göbeğimi yıka, göbeğimi yıka.
Göbeğimi yıka.
Ya köpek ben seni nasıl yıkayayım ya? Daha şunları yıkayamadım ya. Bana kocaman bir hamam lazım hepinizi yıkamam için. Nasıl yıkayacağım ben?
aa, hamam mı lazım? Arkadaşlar bunların yıkanması lazım. Aa, o zaman ben şunlara su koyayım şöyle. Şöyle bir tane su koyayım yardım için. Yıkansınlar. Alın alın, yıka.
Aa, su bana geldi.
Yıka.
Ya bu nasıl bir su ya? Ya Pibble ben bu suyla nasıl yıkayayım ya? Baksana bir blokluk su koymuşsun. Bunda hiçbir şey yapamam.
Pibble Bey burada biz nasıl yıkanalım ya? Bize büyük bir hamam lazım ya da hot tub gibi bir şey lazım.
Hatta gibi bir şey mi lazım? İyi de bunlar bebek. Bakın bebek Moni gel şuraya. Sok buraya ayağını. Aha bak yıkanıyor işte. Bakın yıkanıyor.
Hayır ya, bu su yetmiyor bana ya. Bu ne ya, küçücük su.
Aa, inanamıyorum. Bana ne? Ben göbeğimi yıka diyeceğim. Göbeğimi yıka. Burada yıka. Göbeğimi hadi yıka Moni yıka. Göbeğimi yıka. Aa, ne yapıyor ya?
Sen bunu hak ettin. Senin göbeğini falan o küçücük suda yıkayamam. Gel bak bak, görüyor musun? Burada deniz var.
Hayır.
Git tuzlu tuzlu yıkan burada.
Hayır. Hayır.
Hadi bakayım, hadi hadi.
Hayır hayır hayır. Denizde göbek mi yıkanır arkadaşlar? İstemiyorum ya. İstemiyorum.
Ya bugün benim göbeğimin yıkanması lazım. Moni abi hadi bizi yıka artık ya. Annem olsaydı yıkardı bizi.
Anneniz olsaydı o zaman o yıkasaydı. Ben nasıl yıkayacağım? Yıkama yeri yok. Gidin suya girin. Bak deniz var orada.
Evet, anneleri olsaydı yıkardı arkadaşlar ama tabii ki ben yokum. Ben Pibble'ım, ben Pibble'ım. O yüzden sadece göbeğimi yıka derim.
Moni abi hadi ya, hadi ya, çok kirliyim.
Göbeğimi yıka.
Bak ya bak ya. Pibble da göbeğinin yıkanmasını istiyor. Bence bizim üçümüzün bugün yıkanması lazım. Hem de çok acilen.
Tamam, peki bunu nasıl yapacağız? Hadi söyleyin bakayım.
Arkadaşlar galiba benim artık bunlara yardım etmem gerekiyor ya. Yapacak bir şey yok. Ben bunlara bir yerde şöyle güzel bir şey yapayım ya.
Ya nereye gidiyor bu hayvan? Nereye gitti? Hani göbeğini yıkatacaktı bize.
Aha, köpüş kaçtı. Yaşasın, artık iki kişisiniz. İkinizi yıkayabilirim belki ama.
Ben bunlara güzel bir yer yapayım arkadaşlar. Su koyayım sonra. Kamp ateşi de alayım. Böyle sıcak hot tub mı istiyorlardı? Tamam, ben de hot tub yaparım o zaman. Şöyle hemen buraları böyle güzel gibi yapayım. Böyle güzel olsun.
Ne yapıyor orada o ya? Bir şeyler yapıp yapıp duruyor. Ne yapıyor?
Aa, yosunlu taş koyuyor. Hamam taşına benziyor bu.
Bu nasıl game modda takılıyor ya? Keşke bizim de game modumuz olsaydı. Kendimize kocaman bir hamam yapardık.
Harbi ya, köpekçik bana da game mode ver.
Ya hayır ya hayır, ben size yardım edeceğim arkadaşlar. Bunlara bugün game mode yok. Ben şimdi bunlara sıcak bir hot tub yapacağım. Buraya girsinler, yıkansınlar işte ya. Hemen şuraya kamp ateşini şöyle koyarsam arkadaşlar. Tamam, sıcak gibi olur. Hatta çok koymayalım. Çok sıcak olmasın, sonra yanarlar falan. Tamam, şimdi üstlerine de böyle hemen sıcak suyu koyalım. Oo tamam.
Baksanıza, suyu koydu ve ısıtmaya başladı. Daha su söndü. <laughs>
Ya ama böyle olmaz ki, su söner. Sen onu altına koy.
Tamam, şimdi çok güzel oldu. Hadi bakalım. Hemen yazalım. Göbeklerinizi yıkayın bakalım yazayım. Evet, göbeklerinizi yıkayın.
Önce ben gireceğim Moni abi, önce ben gireceğim.
Hayır hayır. Önce göbek yıkama sırası bende. Ben yıkayacağım göbeğimi bebek Moni. Sen dur.
Hayır, ben girdim bile. Benim burası artık.
Aa, bebek Moni önden girdi. İnanamıyorum.
Ya ama şuraya bakın, bu su pislendi. Ben burada göbeğimi falan yıkamam. Bebek Moni ne kadar pismişsin ya.
Ya pis falan değilim, beraber yaptık ya.
Iy, gerçekten inanamıyorum. İnanamıyorum.
Oha, pislik seviyen çok yüksek bebek Moni, bu suyun hali ne böyle?
Göbekler yıkandı, sular pislendi yazayım bari. <laughs> Göbekler yıkandı çünkü.
Ya pislenmedi ya, maden de böyle oldu. Ben çıkacağım buradan, temiz su istiyorum ben.
Ya baksanıza, bir şey söyleyeceğim. Bu Pibble'dan başka bir yer isteyelim bebekliğe. Sen de orada yıkan ama bebek Moni çok pismiş ya. Şuna bak, kanalizasyon suyuna döndü burası.
Arkadaşlar ben sürekli bunlara göbeklerini yıkaması için yer mi yapacağım ya? Benim göbeğimin yıkanması lazımken ben niye bunların göbeğini yıkıyorum? O zaman ses basıyorum arkadaşlar. Göbeğimi yıka basıyorum.
Ben Pibble, göbeğimi yıka.
Ya bebekliğe ne yapacağız ya? Göbeğimi yıka deyip deyip duruyor ya. Daha seni yıkamadık.
Hayır, şu an sıra bende. Benim göbeğim yıkanacak, tamam mı? Şimdi bana çok güzel bir yer yapacaksın Pibble. Aynı bebek Moni'ye yaptığın gibi.
Aa, nasıl yapacağım ya? Nasıl yapacağım? Tamam, bu su küçüktü. O yüzden bebek Moni'nin pisliklerini aldı. Ama ben daha büyük bir su yapabilirim. Daha büyük bir yere kaplıca gibi bir şey yapabilirim. Ama Nereye yapsam acaba? Aha, şöyle bir gidelim.
Pibble köpek, beni duyuyor musun?
Ya ne var yazayım ya? Dur chat'e hatta şey yazayım. Göbeğimi yıka yazayım sadece. <laughs>
Sana yardım edebilirim istiyorsan diyelim şöyle. Belki yardım ederim.
Öyle mi? Bana yardım mı edecek? TP et A Lia TV yapalım. Hepsi bir yanıma gelsin. Bana nasıl yardım edeceksin? Göbeğimi mi yıkayacak acaba? Göbeğimi yıka diyeyim.
Göbeğimi yıka.
Bana game mode verirsen sana çok güzel yer yaparım. Hemen şöyle yazalım.
Ne yazmış? Bana game mode verirsen sana çok güzel yer yaparım. Daha yazmayı bilmiyorsun ya. Yazayım ki göbeğimi yıka, sadece göbeğimi yıka yazayım. <laughs>
Tamam, yıkayacağım işte, yıkayacağım işte. Şöyle ver yetki gör etki diyelim.
Tamam yıkayacağım işte. Ver yetki gör etki diyor ya. Saçmalamasın ya. Ben sabun alacağım arkadaşlar. Aha şunu alacağım arkadaşlar. Şunu da alacağım. Bunu da alacağım. Göbeğimi yıka diyeceğim şimdi şuna.
Ben Pibble, göbeğimi yıka.
Aa, sabun koydu. Bu ne ya? Bir sürü şey koydu. Aa, sabun attı. Aha, gel gel gel. Bebekle seni yıkamak için sabunu buldum.
Hayır ya, bebek değil. Benim göbeğimi yıkayacaksınız. Ben pibble köpeğim ya.
Tamam, artık konuşmanız bittiyse benim yıkanmam için bir yer yapabilir misiniz?
Tamam, Moni'ye yetki vereceğim. Beton alacağım. Game mode yapacağım. Moni'ye yetki vereceğim ve Moni bana bebek Lia'nın nasıl bir duş istediğini bilmiyorum. Nasıl bir kaplıca istediğini bilmediğim için o da bana yardım edecek.
Aha yes be, artık yetkim var. Hemen kırayım şöyle de siz girmeyin.
Kırayım kırayım, evet ben de kırayım, bebek Lia girmesin.
<laughs>
Ya biz niye girmedik? Bebek Moni biz de girebilirdik game moda ya. Haksızlık ya.
Evet ya, çok haksızlık bu. Ben de girmek istiyordum.
Tamam, şimdi şöyle bir yer yapalım. Bence burası var ya, buranın genişliği harika. Burayı komple su yapabiliriz ya. Şöyle şunları koyarsam var ya, burası su olur kocaman.
Pibble köpek bekle şimdi, bak ben buraya neler yapıyorum.
Aa, ne yapacak acaba ya? Ben burayı komple su yapacaktım arkadaşlar. Kaplıca gibi yapacaktım burayı da. Moni ne yapacak acaba? Nereye gidiyor?
Hemen şöyle komutumuzu yazıyoruz ve her yeri su yapıyoruz. Şimdi köşeleri düzelteceğim.
Burası var ya benim duş almam için yani çok güzel bir yer oldu. Ben burada sürekli göbeğimi yıkarım.
Aha da izle şimdi, bak bakalım Pibble köpek. Görüyor musun nasıl düzeltiyorum bak buraları.
Aa, ne yapıyor? Şuna bakın. Tamam, kenarlarına. Aa, bebek Moni bu ne? Bu pislik su akıyor bebek Moni'den hala ya. İnanamıyorum ya.
Moni abi benden hala pis su akıyor. Ben bir daha duş almak istiyorum.
Ya bir dur ya, seni var ya yıkamamız için tanker getirmemiz lazım.
<laughs> Ya pisliğe bakın ya arkadaşlar. Bebek Moni bugün ne kadar pislenmiş böyle ya. Tamam, onların yıkanması için çok güzel bir yer yapacağım. Ayrıca burada ben de göbeğimi yıkayabilirim ya. Sadece onlar değil ki, ben de yıkarım.
Hemen şimdi şuraları yaptıktan sonra aşağıya kocaman bir ısı kaynağı yapacağım ve bütün göl sımsıcacık olacak.
Iy ıy ıy bebek Moni yapma ya, yapma ya. Bak al şunları, tamam mı? Al şunları. Yıkan kendi kendine. Al sabun da al.
Moni abi bana sabun bıraktı Pibble. Ben yıkanmak istiyorum.
Sen yıkandın ya, sıra bende ya. Ben yıkanacağım.
Ama temizlenmedim.
Ya bir dakika, bir sakin olun.
Aa, arkadaşlar burada sadece göbeği yıkanması gereken benim. O zaman ses basıyorum. Göbeğimi yıka, göbeğimi yıka, göbeğimi yıka.
Göbeğimi yıka. Göbeğimi yıka.
Ya çocuklar bir durun ya, bir durun ya. Bakın köpek de çıldırdı ya.
Ya burası bu su güzel değil ya. Temiz değil bu su.
Ya nasıl değil ya? Al, al şuralara sabun koyayım da yıkansınlar. Al, gördün mü? Al bir sürü sabun, bir sürü sabun.
Ahan da pibble köpek, çabuk arkana bak çabuk.
Aa, ne yapıyor? O inanamıyorum.
<laughs>
Çok güzel, bir dakika şey yapalım. Göbeğime tut yazayım. Göbeğime, göbeğime, göbeğime.
Aha tamam tamam. Bakın şimdi çocuklar, gelin size bir sürü çok güzel temizlik şeyleri vereceğim ve bunlarla oyun oynayacaksınız, tamam mı?
Oley oley, göbeğim yıkanacak arkadaşlar, göbeği yıkanacak. Bu köpek göbeğinin yıkanmasını çok seviyor. O yüzden ooo bebek Moni de yapıyor. Oo bebek de ne yaptı?
Aa, uçuyorum.
Uç bakalım sen şöyle. Hadi bakalım göbeğin yıkansın.
Kocaman baloncuk çıkarıyorlar. Hey durun durun, bekleyin.
Tamam, şimdi buranın sıcak olması lazım arkadaşlar. Burayı böyle kapatacağız komple. Ondan sonra buraya kamp ateşi koyacağız. Arada bir sıcaklık çıkması için böyle büyük bir kaplıca gibi bir şey yapacağız, tamam mı?
Hemen şöyle alt kısmı kapatayım ben de ateş yerini yapmak için.
Üstüme kapattı ya. Tamam, şöyle yapalım.
Pibble köpek, senin buraya gelmen çok iyi oldu. Yoksa ben bu pisliklerle hiç uğraşamazdım yani. Her yer pislik dolu, baksana.
Nasıl yani ya? Nasıl pislik dolu ya? Arkadaşlar doğal bir görüntü yapmamız lazım. Yani doğal gözükmesi lazım. O yüzden bunları böyle sileceğiz. Burası hep toprakmış gibi yapacağız. Anladınız mı? Toprak olsun, temiz olsun böyle.
Pibble köpek çabuk yukarıya gel çabuk.
Niye beni çağırıyor ya? Sabun mu lazım acaba? Vereyim sabun.
Bak neler yapıyorum pibble köpek, görüyor musun?
Onu nasıl yapıyor? Yosun mu aldı? Yosun almış. Kemik almış arkadaşlar. Bunu böyle koymuş. Ondan sonra ne yapmış? Kemik tozuyla. Vay, ne kadar güzel oluyor böyle.
Bakın bebekler, görüyor musunuz? Bebek moni bebek diye bakın nasıl yapıyorum etrafı. Her yer çok doğal oluyor.
Ne güzel oldu. Keşke bizim de game modumuz olsaydı. Biz de yapardık.
Evet ya, biz yapamıyoruz. Geziyoruz sadece burada.
Bize game mode verirsek ortalığı karıştırırsınız.
Ortalığı karıştırırlar. Siz durun, göbek yıkayın yazayım. <laughs>
Siz durun göbek yıkayın mı? Ben göbeğimi yıkayacağım zaten. Burayı bitirirseniz göbeğimi yıkayacağım artık.
Şimdi ben buraya çok güzel bir dekor yapacağım. Hazır mısınız?
Nasıl yapacak acaba ya? Yap bakalım, ne yapıyor? Nereye gitti o? Aşağı mı gitti? Aa arkadaşlar acaba buraya koyarsam burada da büyür mü? Aa burada da büyüyor. Çok güzel.
Bakın şimdi buraları biraz daha yükselteceğim ve sanki burası yer altından çıkmış böyle çok güzel bir tane su kaynağı gibi gözükecek. Bakın.
Aa ne yapıyor acaba? Bir bakayım nereye yükseltecekmiş burayı. Aa yükseltiyor.
Ama burası böyle taşlı maşlı hiç güzel olmadı ki. Taş olmamalıydı bence.
Bekle, onların üstüne yosun koyup kemik tozuyla büyüteceğim.
Evet şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da böyle yapalım. Büyüsün böyle. Tamam. Of çok güzel oluyor ya. Arkadaşlar çok güzel kocaman bir göbek yıkama yerimiz var şu an.
Evet, muhteşem duruyor. Tam bir kaplıca gibi duruyor.
Vallahi güzel oldu ha. Ama bana bakın, ilk ben göbeğimi yıkayacağım burada yani. Yani göbek yıkamak derken of people'dan bulaştı. Üstüm ben yıkayacağım.
Ya tamam, kim yıkıyorsa yıkasın da herkes temiz olsun, benim için yeter bu.
Çok güzel, çok güzel ya.
Moni'den de iyi baba olurmuş demek ki arkadaşlar, gördünüz mü? Yani çocukların yıkanması için bayağı efor sarf ediyor şu an. Gözüme girdi.
Bakın şimdi bunları yaptıktan sonra buraya parlayan meyveler koyacağım ve o meyveleri de yüzerken yiyebileceğiz.
Oo, bu çok iyi bir fikir ya. Çok mantıklıymış.
Ya ne sandınız? Ben tam bir keyif adamıyım. İzleyin şimdi, bakın koyuyorum.
<laughs> Arkadaşlar nereye koyuyor ya? Nereye koyuyor acaba? Bir bakayım. Aa, çok güzel duruyor ya. Şuna baksanıza, çok doğal bir kaplıca gibi oldu.
Ahan da bakın, görüyor musunuz? Parlayan meyveler için şimdi çok güzel bir tane salkım yapacağım. İzleyin.
Vay be, burası bayağı keyif yeri oldu desenize.
Ya çok güzel oldu bence.
Aşağıyı halletmem lazım. Moni yukarıyı çok güzel yapıyor arkadaşlar ya. Benim de burayı yapmam lazım. Yardım edeceğim. Çocukların yıkanması lazım hemen.
Doğal bir köprü yaptım. Muhteşem duruyor.
Bakayım nasıl yapmış. Aa, gerçekten doğal bir köprü arkadaşlar. Çok güzel oldu burası. Ne eksik biliyor musunuz? Ne eksik? Sadece sıcak sunun olduğunu gösterecek kadar şuralara hemen bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Kamp ateşi koymamız lazım ki fokurdasın.
Şimdi burayı dikili taşlardan koyacağım. O taşlardan sular damlayacak.
Onu nasıl yapacaksın ya? Öyle bir şey mi var?
Evet var, Minecraft'ta var, bilmiyor musunuz?
Moni yukarıyı yaparken arkadaşlar benim buraya hemen çok doğal bir... Aa, Moni'nin burada ne işi var ya? Moni... Aa, ne yaptın?
Aha şimdi pibble köpek merak etme, aşağıdaki suları kapattıktan sonra buraya çok güzel bir tane bütün şeyleri koyabiliriz, ısı şeylerine.
Aa, kaplıca gibi yap. O zaman ben yukarıyı böyle birazcık doğallaştırayım arkadaşlar. Aha şöyle koyayım, hop böyle bir sürü yosun olsun şurası.
Pibble köpek sen yukarıyı yap, ben burayı hallederim.
Daha ne kadar daha bekleyeceğiz göbeğimizin yıkanması için acaba he?
Ya bebek diye bir dur ya, hallediyoruz işte.
Çok pis koktum ama böyle olmaz ki.
Ya tamam hallediyoruz.
Ya ama bu kadar hızlı da olmaz ki. O zaman al bebek ya al. Al gel burada yıkan al. Gel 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 gelsin bakalım yanıma.
Dumanlar geldi mi, görünüyor mu?
TP bebek lia. Aha geliyor, aha geliyor geliyor geliyor.
Sen burada ne yapıyorsun? Gidip çalışsana.
Al o zaman, al sana, al yıka. Yıka yazayım. Göbek yıka. Hadi bakalım yıka burada göbeğini.
Hayır, ben niye burada yıkıyormuşum? Orada kocaman yer yapıyorsunuz. Burada mı yıkanacağım sandın?
O zaman beklesin ya. O zaman beklesin. Madem güzel bir yer istiyor o zaman bekleyecek ya.
Yes be, bütün suyu ısıttım pibble köpek koş.
Aa, ne güzel olmuş burası. Gerçekten arkadaşlar bakalım şöyle yukarıdan böyle sıcak su geliyor mu gibi o duruyor mu? Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şuradan dumanlar çıkıyor. Burası çok güzel oldu.
Şimdi sizin için bir tane daha sürprizim var.
Ne yapacak acaba? Bakalım ne yapacakmış.
Ne sürprizi var?
Bir sürü tatlı orman meyveleri ekeceğim buraya, bakın.
Ama bunlar bizim ayağımıza batıyor. Bunları ekmeyelim bence.
Az ekeceğim az, toplarız yeriz, güzel oluyor.
Tamam, bir sürü de sabun koydum arkadaşlar buraya. İsteyen göbeğini yıkadıktan sonra sabunları böyle sabunları alarak göbeklerini yıkayabilir. Hadi bebekle yıka bakalım göbeğini nasıl yıkıyorsun.
Şimdi bitti mi? Ben göbeğimi yıkayabilir miyim sonunda?
Yani biraz az kaldı, bekleyin.
Yıka, yıka, yıka.
Bakın meyveler nasıl parlıyor.
Çok güzel, çok güzel. Ben atlıyorum artık, dayanamıyorum. Göbek yıkanacak.
Aha vallahi atladılar. Bebek Moni sen de atla çabuk.
Hadi bebek Moni'yi de itiyorum. Hadi itiyorum, ittim.
Moni abi bir şey diyeceğim Moni abi.
Hadi hadi.
Efendim.
Ya yine su kirlenirse ne yapacağım, ben atlayamıyorum o yüzden.
Yok yok, kirlenmez.
Korkuyor.
Korkuyor bebek Moni, attım. Hop, hop, hadi bakalım.
Oo, kirlendi mi? Yok kirlenmedi be, oley be.
Kirlenseydi var ya sen dünyanın en pis bebeği olacaktın ha. Yorumlarda sana pis bebek yazarlardı.
Ama sabunlandım ben, sabunlanınca gitti pisler.
Evet, sabunlandı ve sabun pislikleri gitti. Aa, bir dakika, Moni'nin suratı pislenmiş. Ne yapacağız şimdi? Pislik içinde.
Ya ben kendimi çok pis hissediyorum ya. Birisi beni liflesin.
Hayır, inanamıyorum. Şimdi Moni için çok güzel bir duş yapmam lazım arkadaşlar. Bakın aklıma bir fikir geldi. Şimdi buraya çok güzel yaptık ama Moni için bir tane duş yeri düşünüyorum. Su kovası alayım şuradan. Tamam mı arkadaşlar? Böyle yosunlu taş alalım. Şundan bir tane alalım. Tamam. Şimdi bunu duş alabileceği bir yer yapalım arkadaşlar. Aa, sabunları da buraya koymuşuz. Aha, hatta şunları buldum. Şunları alayım arkadaşlar. Direkt şunu da alayım. Aa, tuvalet yapacağım Moni'ye şimdi. Banyo yapacağım.
Bütün üstüm başım yırtıldı ya. Bu dikenli meyvelere takıldım.
Ya Moni abi sen de burada yapsaydın ya. Niye burada yapmıyorsun?
Baksanız üstüm hep yırtıldı.
Aa, Moni'ye bakın, üstü başı yırtılmış arkadaşlar. Şuna bakın, hala da meyve koyuyor. Tamam, şimdi ben ona var ya çok güzel bir banyo yapacağım şuraya. Aa, burada tuvaletini yapsın. Burada yüzünü yıkasın. Burada bir tuvalet olsun <laughs> şöyle. Sonra şuraya gelsin, şuraya <laughs> duşakabin koyayım arkadaşlar. Yosunlu taş da alayım.
Bu ne yapıyor burada ya? Bu nereye gitti bu köpek?
Köpek harbiden etrafta yok. Gören var mı?
Ben de görmüyorum. Nerede ya bu?
Beni nasıl görmüyorlar arkadaşlar? Ben buradayım ya.
Aha ha, bir dakika, burayı ne yapıyor? Bir dakika, bu ne ya? Umumi bir tuvalet mi yapıyor?
Kendine özel banyo mu yapıyor ya bu?
Anlamadım ki.
Niye böyle bir yer yapılıyor şu an? Zaten var ya banyomuz.
Ya niye mi yapılıyor? Niye mi yapılıyor? Burası büyükler için banyo. Yıkandıktan sonra, o kaplıcaya girdikten sonra nasıl yapacaksınız? Ya? Nasıl yapacaksınız? Temizlenmeniz gerekiyor.
Oo, bir dakika, ben de buraya birkaç tane bir şey ekliyorum şöyle.
Siz tam olarak buraya şimdi banyo mu yapıyorsunuz bir tane de?
Siz gidip havuza tuvaletinizi yapmayın diye burayı yapıyor işte.
Ay evet ya, doğru ya, doğru, burasının lazım, burası böyle bir yer lazım arkadaşlar. Hem burada havuzdan sonra temizlenirler hem de göbeklerini güzelce yıkarlar. Tamam, burası şöyle tuvalet olsun. Şunu şöyle koyalım. Burada el yıkansın. Çok güzel. Şuraya bir tane sabun koyalım. Oo, çok güzel oldu burası ha.
Tamam, ben kaplıcanın keyfini çıkartacağım. Sonra oraya geleceğim ve temizleneceğim şimdi.
Gel gel, vallahi çok iyi burası.
Aha tamam, şurayı da yıkadık. Aa, şurayı da koyduk mu? Tamam, çok güzel oldu burası. Şimdi ne eksikmiş? Son olarak şöyle onların renklerinden bornoz koyalım arkadaşlar. Mavi, bir tane de lacivert koyalım. Bir tane havlu koyalım. Sabun çok önemli. Bunlar çok önemli. Temizlik çok önemli arkadaşlar. Temiz olmamız gerekiyor. Sonra el kurutucu, ayna. Tamam, bunları da koyalım.
Ben var ya her zaman eve geldiğimde elimi yıkarım biliyor musunuz? Siz yıkar mısınız elinizi?
Aferin bebek ya, tabii ki Herkesin elini yıkaması lazım.
Ben de yıkıyorum.
Tabii ki tabii ki. Umarım herkes elini yüzünü çok güzel bir şekilde yıkıyordur. Çünkü dışarıda bir sürü pislikler var.
Tamam, evet, bebek Lia'ya elini her zaman yıkar. Ben onu öyle alıştırdım arkadaşlar. Şuraya sabun da koyalım şöyle. Şuraya da bir tane sabun koyalım. Tamam, çok güzel oldu burası. Artık benim de göbeğimin yıkanması lazım ya.
Artık keyif sırası bende. Deniz şortumu giydim ve yüzüyorum.
Ya hayır, ses basmam lazım. Benim burada olduğumu anlamaları lazım. Çünkü benim göbeğimin yıkanması lazım.
Ben Pibble, göbeğimi yıka.
Aha, bir dakika, bir yerden ses geliyor. Nereden geliyor ses? Nerede bu? Nerede? Aa, burada burada burada. Gel köpekçik, gel gel.
Banyoda mı? Ne yapıyor?
Gel gel, nerede diyor az önce? Aa duşun içinde. Benle gel, seni daha iyi yerde yıkayacağım.
Göbeğimi yıkayın yazayım. Hadi herkes yıkansın.
Hop, hadi bakalım. Yıkanıyorsun işte.
Oo, arkadaşlar burası çok güzel oldu ya.
Evet, şimdi kaplıcamıza girmek için bir ücret ödemeniz gerekiyor. Tamam mı? 50 TL ve buna sabun da dahil.
Hadi be oradan be. Hem sizi yıkadık hem de bu yeri yaptık. Bir de sana para mı ödeyeceğiz?
Öyle bir şey mi var ya? Öyle bir şey mi var? Gir bakalım suya bebek Moni. Gir bakalım, bedavadan gir.
Benim param yok Moni abi, sen öder misin?
Ya ne parası ya? Yürü git ya bebekli ya. Al suratına köpük atıyorum.
Bana baloncuk ver yazayım. Bana baloncuk ver. Ben de baloncuk atmak istiyorum.
Hemen şöyle. Hadi herkes baloncu küfürsün.
Aha arkadaşlar gördünüz mü? Pibble olarak baloncuk üfürüyorum.
Çilekli sabun isteyen var mı?
Ah, çilekli sabunumu ben isterim, ben isterim, ben isterim.
Hop, alın bakalım çilekli sabun.
Oo.
Oo, çok güzel. Arkadaşlar sonunda göbeğim yıkandı ya. Oh be, oh be.
Evet, hepimiz temizlendiğimize göre artık pislenmeye gidebiliriz. Çünkü çocuklar pislenir, temizlenir, pislenir ve temizlenir.
Evet bebek ya, hadi gel gidelim.
Hadi gidelim hadi.
Hayır, o kadar yer yaptım, sizi temizledim. Nereye gidiyorsunuz?
Aa, o zaman Moni sadece benim göbeğimi yıkacaksın. Gel buraya gel. Gel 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 buraya. Benim göbeğimi yıka,
Bu
Göbeğimi yıka.
göbeğimi yıka.
da göbeğimi yıka deyip deyip duruyor.
Göbeğimi yıka.
Ben gidiyorum ya, ne yapıyorsanız yapın ya. Ya yürüyün gidin ya.
Aa, iyiydi arkadaşlar. Şimdi benim göbeğimi kim yıkayacak? O kadar yer yapmıştım ya. Gitmeyin.
Yürüyün gidin, ben kaçar.
Biz gidiyoruz, bye.
Of ya, yine yalnız kaldım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca sağdaki ve soldaki videoları da izleyin ve yorumlara göbeğimi yıka yazın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.